Herkese selamlar. Bugün sizlerle bazen gelen bir soru var. Mevzuatı nasıl takip ediyorsunuz, neler yapıyorsunuz, nerelere bakıyorsunuz gibi sorular geliyor. Açıkçası son 3 haftadan beri ben de mevzuat konusunda herhangi bir yeniliğe bakmadım. Ve son bir haftadan hatta 10 günden beri çok fazla gelir vergisi kanunu, vergi usul kanunu, hatta kurumlar vergisi ile alakalı bir uygulama tebliğ çıktı. Arada SGK ile alakalı bazı işlemler çıkmış olabilir. Hiç takip etmedim. Gelin isterseniz şimdi canlı canlı beraber bakalım. Bilgisayarı da ayarladım şimdi. Hatta onun da ekran kaydını başlatıyorum. Bir yandan da kahvemizi içerken bir yandan da mevzuat taramasını bilgisayar üzerinde nasıl yapıyoruz? Hep beraber bakalım isterseniz. Şu anda ekranda ilk bakmamız gereken yer resmi gazete tabii ki. Şimdi ben son 3 haftaya bakmadığım için son 3 hafta içerisinde olanlara bakacağım. Neler varmış diye. İlk açtığımız zaman bugünü gösteriyor. Bugün de gördüğünüz gibi devletimiz 1426 sayılı yapay zeka kazanımlarıyla alakalı bir komisyon kurulmasıyla alakalı bir işlem vermiş. Burada da 2 Ekim 2024 tarihine bir birleşme kararı verilmiş. Bunun bizimle herhangi bir alakası yok. O yüzden burada bu sayfayı direkt kapatabiliriz. Cumhurbaşkanı atama yapmış. Bizi bağlayan bir şey değil. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla alakalı bir şey çıkmış. Bizi şu anda ilgilendirmiyor bu. Keyif için bakabiliriz. Yargı ilanlarıyla alakalı bir karar varsa burada özellikli olarak ticaret mahkemesinden olabilir. En azından bir ticari davaya nasıl karar verdiklerini inceleyebiliriz. Ama tabii bu tarafta özellikli olarak bir Danıştay veya da Yargıtay kararı varsa bunlara bakmakta fayda var. Resmi gazete bir önceki sayfa şeklinde gider ve de burada gördüğünüz gibi bir mükerrer sayı var. Bu mükerrer sayıda da ekstra olarak bazen özellikle 31.12 tarihi, daha doğrusu yıl sonlarının son haftası yani 28 ile 2 Ocak tarihinde geri dönük mükerrer sayılar olur bu tarafta. Bunlara çok dikkat etmek lazım çünkü bazı yasalar bu taraflarda çıkıyor. Bunlara bir bakalım. Tekrardan bu sayfadan geri gelelim. Burada bazı Cumhurbaşkanlığı kararnameler vermiş. Muhtemelen bizi bağlayan bir şey yoktur. Burada bakalım neler varmış. Bilimsel ve teknik konularda komisyon oluşturulmasıyla alakalı bir şey varmış. O yüzden bizi bağlayan bir şey yok. İmar Kalkınma Ajansı var. Bakıyoruz daha literatür taramasına bakar gibi. İşte bazı alacakların yeniden yapılandırılması hakkında tebliğ. Mesela bu bizi bağlıyor. Özellikle 7440 sayılı en son çıkan yapılandırma ve matrah artırımını bağlıyor. Bakalım ne çıkmış burada. Diyor ki direkt buradan bakabiliriz. Dayanağına bakalım. 9. maddeye dayanarak, yani buradaki alacakların yapılandırılmasıyla alakalı bir durum var. Tıt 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 tıt. Başvuru mücbir sebep ilanı. Tamam, okeydir. Mücbir sebep ilanının düzenlenmesiyle alakalı bir konu var burada. En azından şu anda bizim bulunduğumuz bu bölgeyi kapsamıyor. Biliyorsunuz mücbir sebep ilanı olası doğal afet ya da işte savaş hallerinin olduğu dönemlerde mücbir sebep ilanları yapılır ki geçtiğimiz yıl Türkiye'de çok büyük bir afet yaşadık Doğu bölgesinde. Doğu'da olan bu deprem nedeniyle oradaki alacakların tekrardan yapılandırılmasıyla alakalı bir işlemler vardı. Biliyorsunuz vergiler yasayla konulur. Yasayla konulmuş olan bir verginin aynı zamanda son ödeme tarihleri ve belirli uygulama esasları vardır. Bu esaslar bölgesel ya da genel hükümler kapsamında, genel kapsamda bazı değişiklikleri yine yasayla değiştirilerek uygulanır. 7440 sayılı yasanın uygulanmasında mücbir sebep hallerinin düzenlenmesiyle alakalı bir işlem var. En azından ben şu anda İstanbul'da olduğum için bu beni bağlayan bir nokta değil ama deprem bölgesinde olan, işte bakın burada da açık açık yazmış. İşte 31 Temmuz 2003 tarihleri arasında Hazine Mali Bakanlığı tarafından mücbir sebep hali ilan edilmiş Adıyaman, Hatay, Maraş, Malatya, Antep illerinde, İslahiye ve Nurdağ ilçelerinde özellikli olarak mücbir sebep ilanının 31 Ağustos 2024 tarihine uzatmış. Oradan da 30 Kasım'a kadar uzatmış olarak gözüküyor. 31.12 dememiş. Muhtemelen bu yıl son olarak mücbir sebep halini bırakacaktır. Bundan sonra uzatacağını düşünmüyorum. Ama tabii o taraftaki yönetimlerin ve pozisyonun ne olduğu konusunda devletimiz bu noktada daha iyi bilir. O yüzden buna net bir yorum yapılamaz. Benim tarafımdan en azından. Devam edelim. Bir önceki sayıya geri dönelim. Yargıtay, Danıştay, Hakimlik, tebliğler, askeri avukatlık asgari ücret tarifesi yayınlanmış. Biliyorsunuz bazı mesleklerin, özellikle Türkiye'de mali müşavirlerin, yeminli mali müşavirlerin, avukatların, gümrük işi yapan gümrükçülerin diyeyim ben ama işte o sektörün tamamının asgari, unutmayın en alt limitte uygulanacak tarifeleri bu yasalarla belirleniyor, bu tarifelerle belirleniyor. İlk belirlenen tarife tabii ki avukatlarla alakalı oluyor. Hep bu tarihlerde, bu dönemlerde oluyor. Biz mali müşavirlerine bildiğiniz üzere 25 Aralık'la neredeyse 10 Ocak arasında belirlenen bir işlem var. En azından şuradan yola çıkabilirsiniz. Bu önümüzdeki yıl muhtemelen %45 %50 arasında bir artış gerçekleşecek. Yani asgari tarifeye bakarsak yine çok kuş gibi bir şey kalacak bizim tarifede. Üniversitelerle alakalı işlemler var. Yani buradan genel olarak baktığımız zaman geriye dönük işlemlere buradan bakıyoruz ve burada güzel bir şey var. 4054 sayılı kanun uyarınca anonim ve limited şirketlerin yapacakları ödemelere ilişkin tebliğ var. Bu bizi bağlayan bir noktadır. Öncelikle 7054 sayılı kanunun ne olduğunu şu anda hatırlamıyorum. Hemen bakalım neymiş. Google'da arayalım burayı da. Rekabet kurumuyla alakalı, rekabet kurumunun korunmasıyla alakalı bir yasaymış. Okey, en azından neyi yorumlayacağımızın nasıl olduğunu biliyoruz. Burada Makbuz 10.000'de 4, Merkezi Sicil Kayıt Sistemi yani MERSİS ve Harç Takip Sistemi. Buradan şunu anlayabiliriz. Bir şirket kurulduğu zaman rekabet kuruluna şirket ana sözleşmesinde belirtilmiş olan limited ya da anonim şirketin ana sözleşmesinde belirtilmiş olan taahhüt edilen sermayenin 10.000'de 4'ü oranında rekabet kuruluna bir harç yatıyor. Örneğin şu anda asgari anonim şirket sermayesi 250 bin lira. Bu mantıktan yola çıkarsak 250 bin liranın 10.000'de 4'ü yaklaşık 1000 lira kadar bir rekabet kuruluna ödeme gerçekleşiyor. 1000 lira mıydı? Hemen şuradan ekrandan hesap makinesini açalım.
100 lira olma ihtimali var mı? Sabah sabah direkt hesaplayamıyorum, idare edin yani. Çarpı 4 bölü 10.000. 100 liraymış, 1000 lira değilmiş. Rekabet Kurulu'na yatması gereken olan bu harcı Mersis sistemi üzerinden yatırılabileceğine dair bir tebliğ çıkmış. Şahsen ben bunu kullanmam. Çünkü şirket kuruluşlarındaki bütün harçları ticaret odasına yatırdığımız için ticaret odasından yatırırım, makbuzumu alırım, hepsini bir kere de bitiririm. Bir oraya yap, bir oraya yap konusuyla hiç uğraşmam. Ama ticaret odaları ya da ticaret sicili il müdürlükleri önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki aylarda daha doğrusu, eğer kalkıp da işte ben rekabet kurulu harcını almıyorum, sen git onu sistem üzerinden öde ondan sonra bana gel derse yapacak bir şey yok. Yine aynı tarihte yani 1 Ekim'de sosyal sigorta işlemleri konusundan bir yönetmelik çıkmış. Burada da yine aynı şekilde Türkiye İş Kurumu uygulamalarına ilişkin esaslarla alakalı bir yönetmelik çıkmış. Bu yönetmeliği ayrıca inceleyebiliriz. Muhtemelen sosyal güvenlik sayfasındaki duyurulara bakacağımız zaman bunu da görebiliriz. Ve bunun gibi birçok yasayı biz aynı şekilde resmi gazete üzerinden bakacağız. Ben genel olarak tabii bu yıl çok fazla işlerimiz oldu. Maalesef çok fazla yoğun olarak her Allah'ın günü bakamadım. Çünkü prensip olarak sabahları uyanırım, kahvaltımı yaparken cep telefonlarına resmi gazeteye bakarım neler çıkmış diye. Ya da eğer gece uyumadıysam ya da geç yatacaksam daha doğrusu, gece saat 12.30-1 arasında resmi gazete yayınlanmış oluyor. O saatte bakarım neler olmuş diye, ondan sonra yatarım. Ekstra bir durum çıkmışsa ekstra çıkan hususun ne kadar çok bizi ilgilendirdiğine bakarım. Ondan sonrasında devam ederim. Bir diğer sayfa, bu arada burada yayınlayacağım sayfalarla herhangi bir işbirliğim yok. Zaten birçok muhasebeci buraları takip ediyor. Dolayısıyla bunların tamamı reklam değildir. Maalesef bize bunu söylemek zorunda bırakan Ticaret Bakanlığı, Rekabet Kurulu, artık bununla kim ilgileniyorsa onlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Çok saçma bir cümle kurmak zorunda kalıyoruz ya da fazla böyle hashtag yok reklam vesaire diyenler oluyor. Netice itibariyle alomaliye.com'dan bahsediyorum. Alomaliye.com çok uzun zamandan beri yayında olan bir internet sayfası ve burada birçok bölümden, yani sosyal güvenlikten, işte Merkez Bankası'ndan, işte İstatistik Kurumu'ndan olabilir, Maliye Bakanlığı'ndan ya da diğer bütün gruplardan yayınlanmış olan yasaların bir özet bölümü buraya çıkıyor. Sadece Alo Maliye'yi bile takip edebilirsiniz aslına bakarsınız ama burada birazdan yine açacağımız bir sayfada muhasebetr.com olacak. Buradaki hakemli yazılar var. Burada yayınlanan yazılar var. Yazıları da takip etmekte fayda var. Bilgi her zaman iyidir. Paylaşan arkadaşların da emeğine saygı lütfen. Buradan bakıyoruz. İşte devlet hesaplarıyla alakalı bir şey. Enflasyon rakamlarına TÜİK'ten sayfasından bakabiliriz. TFÜF oranları yayınlanmış. Burada sıradan slayttan gidebileceğiniz gibi aşağıda da var. ÖTV beyannamesindeki değişiklik, alt işverenlikle alakalı. Bakın burada bazı alacakların yeniden yapılandırılması, az önce resmi gazetede baktığımız yer aslına bakarsınız burası. Yine 4 Ekim tarihinde başkanlıklara giden sigorta primleriyle alakalı alt işverenlik bildirim yazısı varmış. Mesela buna bakalım neymiş bu? Burada da alt işveren uygulaması iş yeri dosyasının açılması, alt işveren tescili başına, öte yandan özellikle ihale konusu işleri bakımından alt işveren tescilinin yapılmasına mütakip durumda ihale makamına bilgi verilmesiyle alakalı ve İlişkin herhangi bir belge getirmesi ibrazı istenmeyecektir. Muhtemelen şöyle bir durum var. Biliyorsunuz bazı ihaleli işlemler gerçekleşir inşaat işlerinde ve inşaat firmaları bu işi tek başına yapamayacakları için aynı zamanda alt taşeron kullanırlar. Taşeronlarda bu bizim SSK sicil numarasının sonunda yazarız, sonunda 3 tane 0 vardır mesela. Taşeronlar bu 3 tane 0'ı değiştirirler. Yani kaç tane taşeronunuz var? 5 tane mi? 01, 02, 03, 04, 05 şeklinde devam ederler ve sizden bir yazı alıp ilgili SSK dosya müdürlüğüne açarlar. Sizin alt taşeronunuz bu şekilde olur. Dolayısıyla siz inşaatı tamamlamadan öncesinde alt taşeron dosyaları kapatılır. Sonrasında inşaat maliyetiniz tamamlanır. Taşeronların borcu olmaz ya da işte borcuna ilişkin siz ilgili kesintileri yapıp taşeron adına ödemeyi yaparsınız. Yani SSK kamu alacağını almış olur. SSK dosyanız tamamlanır. İnşaatın bittiğine dair SSK'dan bir yazı alırsınız. İnşaatın kapanışıyla alakalı işlem tamamlanır ve ondan sonra zaten belediye ruhsatına gidersiniz. Bakın bu normal bir süreç. Burada da bu taşeronun uygulanmasıyla alakalı bir yasa çıkmış. Daha doğrusu yasa değil, bir genel yazı yayınlanmış. Bu genel yazıyı istinaden uygulama bundan sonraki süreçlerde nasıl olacak? İnşaat işini takip eden arkadaşlar buradan gidebilir. Avukatlık asgari ücret tarifesinden buradan da bahsedilmiş. Anayasa Mahkemesi'nden bir karar çıkmış mesela. Bu bizi bağlayan bir şey mi? Bir de buna bakalım. Neymiş bu çıkan? Küçükçekmece 5. Asliye Hukuk'tan gelmiş. Yine Türk Ticaret Kanunu'yla alakalı bir durum. Teslim tarihinden başlamak üzere ibaresiyle alakalı bir işlem yapılmış. Bakın burada yüklenici ayıplı bir eser meydana getirmişse sebeple açılacak davalar teslim tarihinden başlayarak zaman aşımıyla alakalı bir dava açılmış muhtemelen burada. Burada da ilgili karar vardır ve buna istinaden de yani şuradaki maddelerde nasıl olduğu yazıyordur. Bunlar bize bilgi için lazım. Nerede lazım oluyor? Gelecek dönemlerde herhangi bir zamanda müşterinize danışmanlık yaparken böyle bir konu geçtiği zaman ben şöyle bir şey okumuştum, şuna bir bakalım ya da ben böyle bir şey okumuştum, hatırlıyorum. Buna avukatlar aracılığıyla itirazda bulunabiliriz. Menfaatimizi buradan bir sonuç çıkartabiliriz diyebilirsiniz mesela. Bu da sizin, bakın, muhasebecilik değil, müşavirlik ve danışmanlık kısmıyla alakalı kısım. Alo Maliye'nin bakın burada yanlarda olduğu gibi birçok yazısı var. Bunlar faydalı olabilir. Özellikle mesela bölünme, tür değişiklikleri, enflasyon düzeltmesiyle alakalı yeminli mali müşavir Ali Çakmakçı'nın bir yazısı var. Ben bu arada bugün bu videoda da tür değişiklikleriyle alakalı yeni bir kitap almıştım. Ondan bahsedecektim. Bakın tesadüfen zamanı geldi. Yeri geldi. Şöyle görünüyor değil mi? Seçkin Yayın Evi'ni kullanıyorum genelde. Oranın yazıları, kitapları, baskısı çok iyi oluyor o yüzden. Tüm yönlerinde sermaye şirketlerinde birleşme, bölüm ve tür değişikliği, yeminli mali müşavir, bağımsız denetçi, eski vergi dairesi, vergi denetim kurulu daire başkanıymış. Daire başkan vekiliymiş daha doğrusu.
Böyle bir kitap yazmış Necmettin Gündüz. Yeni bir kitap. Biraz daha güncellemişler kitabı. Bu kitabı aldım. Yani galiba 400-500 lira bandında bir şeydi bu kitap. Bu hafta bunu okuyacağım. Önümüzdeki dönemlerde bir tür değişikliği işi olabilir. Daha doğrusu şirket birleşmesi işi olabilir. Ona bakacağım. Ama daha öncesinde yine başka eski videolarda zaten bundan bahsetmiştim. Şöyle bir kitap daha vardı. Şirketlerin yeniden yapılandırılmasında da aslına bakarsanız bu da Şenol Kocaer'in eski hesap uzmanı ve rekabet kurulu uzmanıymış. Birleşme, bölünme, tür değiştirme, hisse değişiklikleri vesaire var ama bu kitap 2015 yılı basımı. Onun üzerine çok fazla değişiklikler gerçekleşti. Dolayısıyla buna bir bakmak lazım. Madem konuya geldik, aradan bir tane daha bir şey paylaşayım. Bu kitabı da yeni aldım. Bunu da muhtemelen önümüzdeki ay geçici vergiden hemen sonra okurum diye düşünüyorum. Akıllı kontratlar, yani okuyor mu, netliyor mu tam göremiyorum ama netledi galiba şu anda. Akıllı kontratlar, blockchain sistemi malumunuz önümüzdeki yıllarda, hatta şu anda başladı ama daha fazla aktif olacak ve akıllı kontratlar sisteminin içerisinde bulunmamız gerekecek. Bu akıllı kontratlar netice itibariyle düzenlendiği tarih üzerindeki zaman damgası olduğu için bizim damga vergisi, beyanname sistemimiz ve hukuki sistemimizde buna göre olması, değiştirilmesi ve düzenlenmesi gerekiyor. Bunu daha çok avukatların okuması lazım ama netice itibariyle günün sonunda bizi bağlayan bir tarafı daha var. Çünkü vergiyi doğuran olay kontratın imzalandığı tarih itibariyle esas olacaktır. O yüzden akıllı sözleşmelerle alakalı incelemelerde bulunmak bizim de menfaatimiz olur diye düşünüyorum. Bu arada bazı bilgileri genç yaşta edinmekte fayda var. Blockchain sistemi yaklaşık 10-12 yıldan beri aslına bakarsanız aktif olarak piyasada var ama Türkiye'deki mevzuat altı, hatta dünyadaki mevzuat altyapısında sıkıntılar olduğu için blockchain sistemi kullanılıyor ama akıllı kontrat tarafına henüz geçemedik. Ve akıllı kontrat sistemine muhtemelen önümüzdeki dönemlerde çok daha hızlı geçeceğiz. Dolayısıyla bir şeyi ne kadar çok erkenden öğrenip mantığını ve özünü anlarsak gelecek dönemlerde çok daha iyi olacaktır. Ve son dönemde özellikle vergi cezalarının artmasından dolayı da muhasebe hileleriyle alakalı bir kitap var. Çok kısa ve öz bir şekilde konunun detayını anlatmış. Yazarı Müjder Alptekin, bir iç denetçi, mali müşavir, meslektaşımız, emeğine sağlık onun da. Güzel bir kitap yazmış açıkçası. Özellikle burada işletmelerde hile ve hataların önlenmesinde KKP sisteminin kullanım etkisi var burada. Bu önemli bir bölüm aslına bakarsanız kitabın 4. bölümünde. Ama tabii öncesinde bu 4. bölüme gelene kadar da hilenin ne olduğu, türlerin neler olduğu, hilenin nasıl tespit edileceği noktalarında da bilgiler vermiş. Yani aslına bakarsanız muhasebe hilesi sadece naylon faturadan ibaret, yani sahte belge, muhteviyatı itibariyle yanıltıcı belge değil, aynı zamanda böyle işlemler de var. Bugüne kadar yapılan bu sahte belge işlemleriyle alakalı mahkeme kararlarına vesaire baktığımız zaman ya da işte daha öncesinde vergi denetmenlerinin yayınlamış olduğu Suça atıfta bulundukları raporlarda, vergi tekniği raporlarında hala hazırda devam eden bir ticaretin yanında devam eden bir işlemden bahsediyor. Yani bir ticaret var ama ticareti 3 göstermiş gibi bir işlem var. İşte bu gibi durumların tespiti noktasında en azından başlangıç seviyesine daha böyle derinlemesine inceledikçe tabii ki başka teknikler de çıkacaktır ama bu da çok faydalı olur. Tavsiye ederim bu kitabı da. Müjder Alptekin yazmış. Bu da Seçkin Yayın Evi'nden. Bu arada az önceki Akıllı Sözleşmeler kitabı da Avukat Ali Nizamettin Yıldırım yazmış bu kitabı da. Yine Seçkin Yayın Evi'nden internet sayfasından bulup sipariş de edebilirsiniz. Ben yolum düştükçe Şişli'ye oradan alıyorum. Bir diğer sayfa biliyorsunuz muhasebetr.com. Buranın da yan yazarları çok iyi. Yani şu sayfaları, reklam sayfalarını bir kapatalım. Bakın SSK genel yazısı burada da aynı şekilde var. Önümüzdeki dönemlerde konkordatolar yüzünden çok fazla alacak verecek işlemlerinde sıkıntılar olacak. Önümüzdeki dönemlerin bu yıl sonuna kadar bunlar da mecburen 2025'in ilk 6 ayına sirayet edecek. Bunlar var. Bu arada vergi usulü kanunu 353A hükmünde yapılan değişiklik demiş. Ya reklamlardan bıktım. Bir meslektaşımız yazmış yine burada. Cezayı gerektiren durumlar 7524 sayılı kanuna yapılan değişiklikle geldi. Elektronik belgenin verilmemesi, alınmaması. Bu arada BA kalktı biliyorsunuz. En sonunda BABS'den kurtulduk. Darısı diğer poşet beyannamesine gerçek faydalanıcı bildirim gibi böyle saçma işlemlerde kaldırılmasıyla alakalı. Aynı beyannameyi ve bilgiyi birkaç yere verdiğimiz için ve aynı kuruma verdiğimiz için aslına bakarsanız çok içeriden bir veriyle diğer kurumlar ilgili bilgileri alabilir. Ben bunları o yüzden saçma diyorum. Yani aynı şeyi 3 kere 4 kere yazmak gibi bir şey. Burada da bu şekilde yazılar var. Bu sayfadan da böyle faydalanabilirsiniz. Bundan bahsetmeye çalışıyorum. Ama tabii bu işin özü neresi derseniz Gelir İdaresi Başkanlığı. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sayfasının alt tarafında şurada haberler var. Bakın az önce yine baktığımız 7440 sayılı kanun burada. Kurumlar Vergisi Genel Tebliğinde çok sağlam bir değişiklik oldu. 38-40 sayfalık bir işlem var burada. Derinlemesine okumam gerekiyor zaten benim de. Mesela vergi usulü kanunu genel tebliğinde, gelir vergisi kanununda değişiklikle bakın tarihler 26, 27, 28. Devlet çalışmış. Maşallah kafa zehir hepsinde. Bakalım ne yapmışlar. Şuradan açalım. 570 sayılı vergi usulü kanunu genel tebliğindeki tebliğe ulaşalım. Bu arada şöyle bir durum vardı burada. Az önce oraya atladım. Kusura bakmayın. Açıklayıcı bilgi notuna tıklayabiliriz. Bakın burada bu yasanın amacıyla alakalı kısa bir bilgi veriliyor. Tanımlar kısaltmasında, yani burada vergi usulü kanunu 478'i 3. tanımında 10 milyon Türk lirasından fazla süresiz ibaresinden gelmek üzere diye sigorta şirketleri tarafından kefalet senetleri eklendi. Mükellefiyet tesis ettirmeksizin kayıt dışı faaliyette bulunanların durumu.
Adamın vergi mükellefi yok ve bir yandan da kayıt dışı faaliyette bulunuyor ve burada elde etmiş olduğu işlemler. Tesis tarihinden itibaren bir ay içerisinde ifadesi 30-60 şeklinde değiştirilmiş. Yani şöyle ki biz normal şartlarda mesela vergi kaydını mesela 1 Ekim değil mi? 30 Ekim'e kadar olan süre içerisinde 1 Ekim'e kadar geriye dönük bir açılış gerçekleştirebiliyoruz. Bazı cezai müeyyideleri var. Mesela adam perakende işi yapacaksa haliyle yazar kasayı zamanında almamış olacak vesaire. Bunlar ayrı bir durum. Zamanında bildirim yapmak daha doğru olur. Mesela kira kontratının damga vergisinden dolayı cezai müeyyide vesaire olacaktır. Ama netice itibariyle bir ay içerisinde bildirim bulunacaksınız. Okey. Bu da onunla alakalı bir değişiklik var. Dolayısıyla biz ne yapacağız? İlgili tebliğin 4'e 1 7 maddesini açacağız, bulacağız ondan sonrasına. 213 sayılı mükerrer 355 maddesi gereğine sana devlet tebliğde bulunuyor. Diyor ki ben senin kayıt dışı işlem yaptığını tespit ettim. Sana yazıyı gönderdim diyor. Ve burada da diyor ki yazının tebliğ tarihinden itibaren 60 günlük süre içerisinde teminat verilmeden mükellefler adına işte 355. madde gereği özel usulsüzlük cezası kesilir diye. Buralarda da bakın ilgili maddeler var. Ne yapacağız? Aynı tebliğin 442 diyor. Hangi tebliğ? 478 nolu tebliğe açacağız önce. Bakın bu 570 nolu tebliğ. Geleceğiz buradan tekrardan. VUK yazabilirsek çok güzel olacak. 478 nolu tebliğ açacağız. Yine Mevzuat.gov.tr Türkiye'deki bütün mevzuatın yazıldığı yerdir. Mevzuat.gov.tr sayfasından ne ararsanız bulabilirsiniz. Çünkü resmi gazetede yayınlanan her şey burada toplanıyor. Dolayısıyla bir kitap mesela düşünün. Mesela bunu bir vergi usulü kanunu olarak düşünün. Bu vergi usulü kanunundaki her değişiklik güncel olarak buralara yazılıyor. O yüzden Mevzuat.gov.tr sayfasındaki bakmış olduğunuz bir sayfa, bir madde zaten günlük olarak güncellenmiş. Hemen onun altında güncelleme tarihi dipnotuyla beraber belirtilmiştir. Gördüğünüz gibi 479 nolu tebliğin 4'e 1 7 idi değil mi? 4'e 1 7. 4'e 1 mükellefiyetlerin resen tesisi, 4'e 1 3, 4'e 1 5, 4'e 1 7. Mükellefiyet tesis ettirmeksizin kayıt dışı faaliyetlerde bulunduğu tespit edilen durumu. Bu maddede revizyona gitmiş ve 28.9.2024 tarihli yasa. Yapılan aslına bakarsanız buradaki güncelleme bakın bu. Bakın buralara eklenmiş. Dolayısıyla yasanın güncel halini burada görüyorsunuz. 153'e A işe başlama bildiriminde bulunan faaliyeti vergi dairesinin bilgisi dışında sürelerde durumun tespiti halinde idareci teminat istenmekte. Yapılan işin niteliğine göre teminat istiyor idare. Doğru. Bu durumda mükellefiyet tesisin mütakibeden ilgili vergi dairesi tarafından 60 gün içerisinde teminat verilmesi, mükellefiyet kaydının resen terki mükellefiyetin kendi varsa tüm vergi borçlarının ödenmesi yazılı talep edilir.
60 günlük süre içerisinde teminat verilmemesi halinde firmaya aynı zamanda özel usulsüzlük cezası kesecek. Özel usulsüzlük cezası zaten 355. maddede yazıyor. Mükellefin açılmış olan mükellefiyet kayıtları dairesince ayrıca telkin edilir. 60 günlük süre sonunda adam beyannamelerini vermiş. Bazen bu da olabiliyor. Yerinde bulunmuyor. İdare geliyor, kapatıyor. Ve burada teminat talebinde de bulunabiliyor. Tekrardan yeni yer tesisi, tekrardan yeni yoklama talebinde de bulunuyor. Eğer bunlar olmazsa bu mükellefiyet hiç olmamış gibi açıldığı tarihe veriyor. Mesela adam 2 yıllık vergi mükellefiyeti var, gidiyor firmayı açılış tarihinden 1-1-2021 tarihinde firma kurulsun, gitsin o tarafa kapatıyor mesela. Dolayısıyla 2021-2024 arası verilen bütün faturalar, beyannameler hepsi tabiatı itibariyle sahte belge, yanıltıcı belge statüsüne giriyor. Ondan sonra firma koda giriyor. Bu kez onunla beraber çalışmış olanlar da sıkıntı yaşıyor. Bu kez de mecburen yapmış olduğunuz ticaretin fiilen olduğuna dair tespitlerde ispat yükümlülüğü size kalmış oluyor. Bunlar biraz sıkıntılı süreçler ama işte bunlardan bahsediyor ve bu gibi neyi değiştirdiyse yasa, o yasayı gidiyoruz, buluyoruz, inceliyoruz. Ay çok teferruatlı diyeceksiniz. Ama bunları bir kere okuyup özümsediğiniz zaman, mantığını kavradığınız zaman değişikliğin neyi değiştirdiğini zaten biliyorsunuz. Ondan sonrası detaylarda gizli oluyor. Mevzuat Gov.tr sayfasına da bu vesileyle de giriş yapmış olduk aslına bakarsanız. Mevzuat Gov.tr'yi de ben açacaktım. Sayfada duyurular kısmında bedeli ödenecek ilaçlar, kayıt dışı istihdam, SGK primler ve diğer tüm duyurular burada yayınlanıyor. SGK ile alakalı genelgeleri çok iyi takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü SSK'nın genelgeleri gerçekten çok sayfalarca ve çok değişiklik oluyor. Bazen biz bunları atlayabiliyoruz. Bazen yayınlanmıyor da. Buralara böyle ne bileyim bir plugin bulun kendinize web sayfanıza ya da işte bir yazılımcıya kendinize yazdırın. Bu duyuruları sürekli takip edecek, araştıracak, yenilerini sizin önünüze çıkartacak bir kendinize sayfada oluşturabilirsiniz kendi web sayfanızda. SGK'dan sonrasında mesela bizim birlik, üst birliğimizin henüz ne işe yaradığını ben tam çözmüş değilim. Aidat ödüyoruz ama herhalde bu tarafta da mevzuat duyuruları mesela burada. Gördüğünüz gibi. Bize bunlar mali müşavir olan meslektaş arkadaşlara zaten bunlar mail olarak geliyor. Şuradan bir geri gelsek mesela şuradan tümüne baksak burada gördüğünüz gibi yapılan bütün değişiklikler bütün sayfalardan alınıp burada önümüze konulmuş bir şekilde duruyor. Tek tek buradan bakabilirsiniz tüm duyurulara. Sayfalar bazında da bakabiliyorsunuz. TÜRMOB'un sayfasında aynı şekilde takip edebilirsiniz. Bizim İSMO'nun sayfası da fena değildi ama tabii ben diğer kurumlara bakmadım açıkçası onlardaki durum nasıl diye. İSMO da sürekli yayınlıyor. İSMO'nun da sayfasından mevzuatı bu taraftan gördüğünüz gibi takip edebiliyorsunuz. Burada da tüm haberler kısmından başlıklar halinde, daha doğrusu slide şeklinde onarlı bir şekilde burada görüyorsunuz var. Burada neler varsa. Elektronik tebligat kanunuyla alakalı bir değişiklik. Bu önemli bu arada. Elektronik tebligat çok önemli. Haber detayına şuradan tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi Dijital Gov.tr'den yaptığınız olan işlemlerden bahsediyor.
Bu tarafta. Bunun da detayına bakmak lazım. Yani okuyacak o kadar çok fazla şey birikmiş ki bize bir bardak kahve yetmeyecek. Birkaç bardak daha yapmamız gerekecek. En azından bunlar bir çıkış noktası için size bir faydalı olan şeylerdir diye düşünüyorum. Alo Maliye, Muhasebe TR, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sayfası, Mevzuat.gov.tr, bütün güncel olanlar burada. SGK'nın sayfasına bakarsınız. Mesela burada hiç bakmadığımız yer, parayı veriyorlar müşterilerinize. KOSGEB.gov.tr'ye bakmadık mesela, değil mi? KOSGEB'in sayfasında gerekli işbirlikleri ve duyuruları vardır. Burada mesela bize vermiş olduğu güncel destekler nelermiş? Buradan bakalım. Girişimci, KOBİ dijital destek dönüşümü, stratejik TÜBİTAK'lar var tabii ki. Ar-Ge başlangıç destek programı 1507 mesela. Ar-Ge bilimsel teknik birikimi amacıyla sistematik bir temelde yürütülen işlemler. Bizim en çok gördüğümüz neydi? Birçok kişinin geldi. Ya ben yeni firma açıyorum, girişimciye destek vermiyor mu konusu var, değil mi? Bakın ülkemizin stratejik öncelikleri doğrultusunda belirtilen sektörler olmak üzere. Bakın belirtilen öncelikli sektörler olmak üzere. Öncelikli olan bunlar. İmalat, telekom, bilgisayar programlama, bilgi hizmet faaliyetleri, bilimsel araştırmalar. Yani danışmanlık kısmı aslına bakarsanız bu biraz da ama destek programına buradan başvuru yapabilirsiniz demiş. Buradan E-Devletinizde giriyorsunuz ve buradan başvuru yapabiliyorsunuz. Burada size kısa bir tanıtım yapıyor videolu olarak. Bu taraftaki videoda şurayı okumaktan imtina edenlere geliyor. Bakın burada girişimci desteğinin nasıl oldu? Şahıs firmalarına 10.000, şirketlere 20.000 lira destek veriyormuş. Yani kuruluş maliyetleri 20.000 liradan daha fazla tutuyor ama işte neyse, personel giderleri burada 36 ay boyunca bir aylık asgari ücret kadar veriyor. Yani size personel desteğinin bir üst limiti var. Mesela burada 150.000 liraysa eğer destek unsurlarına bakalım personel maliyetlerini. 50 büyütmüşler. 1,5 milyon çıkmış. 1,5 milyonun %80'i, yani toplamda sizin vermiş olduğunuz 3 yıllık sigorta maliyetinizle personel maliyetiniz, daha doğrusu genelde personel maliyetinizin oluyor. Personel maliyetini asgari ücretten ödüyor ve 3 yıl boyunca ödüyor. Bugün 17.000 lira çarpı 36 yaptığınız zaman üst limit burada. Ama max'ta 2 tane personeli destekliyor. Olsun, iş görür durumda. Makine teçhizatla ve yazılım giderleriyle alakalı bir durum var burada ama yazılım giderlerinden kastı Türkiye'de almış olduğunuz işinizle ilgili kullanılacak sanayide ya da yazılımdaki veri tabanıyla alakalı olanlar. İşte bir Windows'u vesaire Office'i karşılamıyor bu arada, yani onu size söyleyeyim. Hizmet alım giderlerinde eğitim, danışmanlık ve test işlemleri var. Burada genelde tabii ki marka, ISO belgeleri, sizin ayrıca almanız gereken bir akredite belge varsa bunları destekliyor. İlgili başvuru formları burada gözüküyor ama bunlar zaten E-Devlet'te girdiğiniz zaman karşınıza da çıkan şeyler. Ve buna bakarsanız bakın burada dikkat edilecek hususlardan bahsetmiş. Bunlara biraz okuyup başvuru yaptığınız zaman zaten şu telefondan da 444 1 567'den aradığınız zaman size her türlü yönlendiriyorlar. Bu aralar bizim çok fazla baktığımız TEKMER destekleri var. Malumunuz 57 46 46 91 konusu önemli ki TEKMER dediğimiz zaman 5746 sayılı araştırma geliştirme ve teknoloji merkezleriyle alakalı burada bir programlar var ve destekler var. Buradaki bu mevzuata bakarak uygulamanın nasıl olacağı, desteğin nasıl olduğu, buradaki rakamları görüyorsunuz. Mesela buraya Yıldız koymuş. Ortak kullanıma yönelik makine teçhizat desteği ve yanında yıldız. Projeye konu satın alacak makine teçhizatın yerli mal olması durumunda ayrıca %75'e %15 daha ilave ediyor. Size burada %90'a kadar destek veriyor ama üst limit 2 milyon lira. Alacağınız makinenin tutarı ne kadarsa 2 milyona kadar olan kısmını destekliyor. Aldığınız makine mesela 1 milyon lira, bunun %90'ını karşılıyor. Aldığınız makine 3 milyon lira, %90'ı ne yapar bu durumda mesela? Yerli mal aldığınızı varsayalım. 2.7 milyon lira yapıyor ama 2 milyona kadar destekliyor gibi gibi. Şu anda size bahsedeceklerim bu kadar. Daha fazla mevzuat aradığımız zaman Google bize her noktada yardımcı oluyor. Ama işte tavsiyem bunu bir alışkanlık haline getirmek lazım. En azından her hafta müsait bir saatlik zamanınızı ayırıp bakmanız gerekiyor. Neler var, neler olmuş, neler bitmiş diye. Arada da eskiden çok fazla sınava hazırlanırken baktığımız ve sonrasında bakmadığımız borçlar kanunu, kambiyo mevzuatı, harçlar ve damga vergisi mevzuatları sürekli takibimizde olması gerekiyor. Buralarda da değişiklikler oluyor. Mesela gümrük mevzuatı ile alakalı değişiklikler bize GTİP kodundan, işte kotadan vesaire ya da buradaki ek vergilerden bizi bağlayan kısımlar oluyor. Bunlara bakmamız gerekiyor. Harcama vergilerine ve servet vergilerine önem vermemiz gerekiyor. Bunlara da ayrıca bakmak lazım. Böyle hep bakmamız gerekiyor yani anlayacağınız. Umarım faydalı olur bu video. En azından nereden başlayacağınız noktasında hep o gelen sorulara cevap verdim. Bu arada artık ekran kaydını kapatabilirim. 35 dakika olmuş. Evet. Burası doldu. Sizler de nasıl olduğu konusunda en azından bir fikir sahibi olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bol okumalar dilerim. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.